Le uzaktan çalan şarkı Hicaz'dan.
Ben kayıttayım.
Evet hocam, konumuz ne?
Mikrodalga.
Konumuz ne? Microwave. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mikrodalga zararlı mı, bizi öldürüyor mu? Bunlardan bahsedeceğim. Bak görüyor musun kral? Mikrodalga kullanmaktan sivilcem çıktı.
Ciddi olamazsın.
Öbür tarafta mıydı lan? Şu taraftaydı. <laughs> Her neyse. Evet, mikrodalga zararlı mı değil mi? Bu konuyu masaya yatıracağız. Bunun için uygun sağlam bir masa getirdik. Mikrodalga bir defa dünyanın en pratik cihazlarından biri. bir iki dakika içerisinde her şeyi ısıtabiliyorsun. Bu bir mucize değil mi hocam?
Aynen, ben kullanıyorum çok evde.
Bu çok mucizevi bir şey ve tabii insanlar haklı olarak diyor ki abi bir, bir şey, hayatta herhangi bir şey bize bu kadar iyi bir şey getiriyorsa mutlaka arkadan bir şeyler götürüyordur. Hep bunun şeyiyle yaşarız ya böyle hayatta. Çok gülen çok ağlar falan. Mikrodalgada hem bu var hem bunun yanında bir de için içine böyle elektromanyetik dalgalar, radyasyonlar falan filan girince inanılmaz korkulan bir şey haline geliyor. Bir de tabii çılgın videolar falan var. Patlıyor ediyor ya böyle mikrodalga <laughs> içine bir şey koyuyorsun.
C D falan koyuluyor mikrodalganın içine.
Adam işte tabii kulağını kesiyor, atıyor, kulağı patlıyor falan.
Koyma lan C D sakın.
Böyle şeyler falan olduğu için insanlar tabii bu konuda birazcık çekiniyorlar. Sen mikrodalga kullanıyor musun hocam mesela?
Kullanıyorum evet.
Bu sana bir şey yaratıyor mu içten içe böyle?
Ee, ya vallahi tabii tabii çok da güvenmiyorum.
Ulan yiyorum bunu ama derken hani böyle.
Şimdi seni dinleyeceğim, ona göre atacağım ya da atmayacağım mikrodalgamı.
Tamam hocam, e, hemen bu konuya bir açıklık getiriyoruz. Şimdi mikrodalga bir defa elektriği alıyor. Mikrodalga olarak adlandırılan elektromanyetik dalgalara çevirip bizim yemeğimize nüfuz ettiriyor. Bu elektromanyetik dalgalar da bizim o koyduğumuz yemeğin içindeki moleküllerin böyle titreşmesini ve harekete geçmesini sağlayarak onların ısınmasını sağlıyor. Bu tıpkı bizim böyle elimizi birbirine sürttüğünde ısıtıyoruz ya, bunun moleküler düzeyde gerçekleşen bir halini oluşturuyor burada. Ve bunu yaparken de en kolay su moleküllerini etkileyebiliyor. Bu yüzden koyduğunuz yemek ne kadar suluysa o kadar kısa sürede o kadar çabuk ve kolay bir şekilde ısıtabiliyor mikrodalga.
Hocam bu dalgalar radyasyon mu?
Radyasyon ama şöyle, şimdi radyasyonu duyunca hemen korkmamak lazım. Çünkü aslında bizim ışık dediğimiz şey de elektromanyetik radyasyondur. O yüzden radyasyonun her formu kötü, her formu bizim için zararlı değil. Mikrodalga fırınlar da elektromanyetik radyasyon üretirler. Bu doğru. Ancak bu radyasyon türü bizim o atom bombalarındaki veya işte neydi hocam o son dizinin adı?
Çernobil.
Heh, Çernobil'deki gibi o gördüğümüz o doğal afetlere, felaketlere yol açacak türde bir radyasyon değil. Bu bizim cep telefonumuzdaki radyasyona benzer bir radyasyon aslında. Ve aynı zamanda mikrodalgalar yapısı gereği içerisinde her şeyi hallettiği ve bunları dışarı taşırmadığı için, ki kapağı açıkken çalışmamasının sebeplerinden biri de budur. Oluşturduğu bu enerji dalgasını kendi içinde hapsediyor ve biz oraya yemeği koyuyoruz, ısıtıyoruz. İş bittikten sonra, bütün proses durduktan sonra kapısını açıp oradan alıyoruz. <laughs> Kapısını alalım.
Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Şeyi han kapısı gibi şey böyle zindanı açıp içerisinden yemeğimizi alıyoruz. Bu noktada radyasyondan korkmak için tek sebebiniz şu olabilir. İşte mikrodalganız çok eskiyse ya da kapağı tam kapanmıyorsa, böyle bir yalpalanıyorsa, bir yerinde bir çatlak varsa ya da gidip ağzınızı yüzünüzü böyle onun camına yapıştırıyorsanız yemek pişerken, onu beklerken, o zaman maruz kalabilirsiniz. Ama onun dışında zaten radyasyon mesafeyle birlikte çok hızlı ve kolay dağılan bir şey olduğu için sizi etkilemesi çok kolay değil. Adam diyecek şimdi bir şey yapmaz diyor, kafasında üçüncü göz çıkmış falan. Her neyse, bunun onunla alakası yok. Bu Oreo cheesecake videosundan dolayı çıkan bir sivilcedir. Onu da not düşmek istedim. Gelelim besin üzerindeki etkisine. Aslında en önemli konulardan biri bu. Biz oraya yemeği koyduk, pişirdik, ısıttık, her neyse bir şey yaptık. Bu içerisindeki besini nasıl etkiliyor? Besin değerlerini azaltıyor mu? Videoyu balla bölüyorum arkadaşlar. Size bir sürprizim var. İçerisinde yetmiş iki adet fit, yapımı kolay, lezzetli tarif barındıran Fit Tarifler e-kitabım. Bu videoya özel yüzde elli indirimle yalnızca bir Starbucks kahvesi fiyatına bu kitabı satın alabilir ve fit, estetik bir vücuda giden yol boyunca yanınızda bir dost olarak, bir yancı olarak bulundurabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Önden şunu netleştirelim. Tüm besin pişirme, ısıtma yöntemleri zaten besin değerini düşürücü bir şeydir. Ama buradaki düşürmeyi hemen şey olarak algılamayın. Abi biz işte tavuğu çiğ yersek daha güzel. Onu biz pişirdiğimizde içindeki besinler ölüyor. Biz ondan tam fayda alamıyoruz gibi düşünmeyin. Hayır, çünkü her besini biz zaten çiğ olarak tüketemiyoruz. Çiğ yiyebildiğimiz tüm besinleri zaten çiğ yenilmesi öneriliyor. Bunun dışında diğer besinleri bizim hem zehirlenmemek için, içerisinde çünkü birçok zararlı da bulunuyor bu besinlerin çiğ halinde. Hem bunları öldürmek için hem de sindirim enzimlerimiz tarafından daha kolay parçalanabilecek hale getirmek için biz bu yemekleri pişiriyoruz ve yemek hazırlıyoruz. Pişen yemeğin ya da sıcak yemeğin bize daha lezzetli gelmesini sağlayan şeylerden biri de budur. Biz yemeği pişirdiğimiz zaman onun kimyasal yapısını değiştiriyoruz ve bu sayede o bize daha lezzetli gelmeye başlıyor. Çünkü aslında bizim vücudumuz için, bizim sindirim sistemimiz için uygun forma getirmiş oluyoruz onu.
Sen çiğ tavuk yedin mi hayatında?
Çiğ tavuk yemedim hocam.
Belki daha güzel <laughs> nereden biliyorsun?
Yani olsaydı canım çekerdi. İçgüdüsel olarak böyle o çiğ tavuğu görünce böyle bir yiyeyim falan derdim ama tam tersine mesela çiğ et türevleri bir şey kokar böyle.
He.
İtici kokar yani.
Doğru. Çekmez insan.
Burada atalarımız bunları yiyip yiyip ölmüş.
Doğru, haklısın.
Ölmeyenler de bakmış demiş ki abi okey onlar yedi öldü. Ben bunun artık kokusundan bile kaçıyorum falan. Böyle böyle evrilmişiz. Neyse bunlar gereksiz konular hocam. Burada yemeği ısıtma konusunda tabii yapılan çalışmalar da var. Mikrodalgayla ısıtmayı diğer usullerle ısıtmaya göre, yani burada haşlama olabilir, ocakta ısıtma, ne bileyim kızartma gibi yöntemlerle kıyaslandığı zaman da besin değeri kaybı açısından mikrodalga aslında fırınla beraber besin değerlerini en iyi koruyan yöntemlerden biri.
Geçen gün mikrodalgada karnıyarık yapıyordum. Ya oldu olacaktı, bir anda patladı patlıcan. Niye öyle oldu?
Adı patlıcan. <laughs> Burada tabii ki besinden besine çok fazla farklılık da gözlemleniyor. Yani kimi yiyecekler haşlandığı zaman içerisindeki zararlılardan bir an önce kurtulup daha faydalı, daha güzel bir hale gelirken kimi besinler fırınlandığı zaman daha sağlıklı, bizim vücudumuza daha uygun bir hale gelebiliyorlar. Besinsel farklılıkları bir kenara bırakacak olursak mikrodalgada bir besin ısıtmanın diğer yöntemlerle ısıtma arasında elle tutulur çok bir negatif farkı yok. Hatta negatif farkı neredeyse hiç yok. Bunun yanında bazı alanlarda pozitif farkları mevcut. Yine yapılan bir çalışmada yirmi farklı sebze üzerinde yapıyorlar bu çalışmayı ve mikrodalgada pişirmenin ve fırınlamanın basınçlı pişirme ve kaynatma yöntemleriyle pişirmeye göre besinlerin içerisindeki antioksidanları daha iyi koruduğuna dair bir sonuca varıyor. Nasıl başladım cümleye, nasıl bitti lan?
Basınçlı pişirme ne ya?
<laughs> Ya buharlı falan şey ne o? Düdüklü tencere falan. Ya da diğer basınçlı böyle büyük şeylerde olur ya. Yemek pişirme ne denir ona ya? Lokanta değil de mutfak. Mutfak da aklına gelir ama yani. Ne bileyim işte bazı büyük mutfaklarda olur ya böyle daha toplu bir şey hazırlanırken falan.
Kazan mı?
Basınçlı pişirme. Hayır, orada bir şeyin yükselmesi lazım. Basıncın artması lazım yani.
He.
Ee, özetle yani e, yapılan çalışmalar da var arkadaşlar. Bunları uydurmuyorum. Bunun gibi olumlu çalışmaların yanında olumsuz çalışmalar da var tabii. Örneğin sarımsakla yapılan bir deney var. Burada sarımsağın içerisinde hani hep anti kanser falan filan her şeyin düşmanı dediğimiz, övdüğümüz o sarımsağın içindeki yararlı bileşiklerin mikrodalgada bir dakika içinde ölürken diğer fırın yöntemiyle pişirilirken kırk beş dakikada öldüğü gözlemlenmiş. Yani bu tip yararlı şeylerden de bazıları tabii ki o yöntemle daha iyi ölüyor. Kimi yöntemler kimi besinler için, kimileri öbür besinler için daha iyi kısaca söylemek gerekirse. Çok dağıldım, bir toparlamak istiyorum. Özetle tüm pişirme yöntemleri besin değerinde azalmaya sebep olur. Yararlı şeylerin bir kısmı gider, zararlı şeylerin bir kısmı gider ve bizim için yenilebilir, sindirilebilir bir hale gelir yiyecekler. Ancak mikrodalga yöntemine baktığımızda burada diğer yöntemlerle arasında negatif bir fark yok. Hatta birçok alanda diğerlerine göre daha sağlıklı, daha temiz bir yöntemdir diyebiliyoruz. Hmm.
Ne oldu? Yeni bir makale mi yayınlandı şu anda?
Yok ya, demin iki konuyu birbirine sokmuşum. Kaplar hocam, yine değinmemiz gereken bir konu. Sen neyle ısıtıyorsun mesela yemeği?
Plastik.
Plastik kabın içine böyle en adi plastik bir de değil mi? Böyle sekizinciye falan dönüştürülmüş, böyle simsiyah artık rengi falan böyle ölmüş.
Aynen aynen. En eskisini kullanıyoruz ki.
Onunla yapıyorsun ki birazcık vücudunun günlük plastik ihtiyacını karşılayabilesin, değil mi?
Aynen. Nereden bildin ya?
Evet biliyorum hocam, evet bu da e, büyük bir problemdir. Gerçi Türk halkı bu konuda inanılmaz bilinçli benim gördüğüm kadarıyla. Ee, hani plastikten olabildiğince mutfakta özellikle kaçınıyoruz. Güzel bir alışkanlık. Ne diyebilirim buradan tüm Türk halkını tebrik ediyorum. <laughs> Nereye saptık yine. Kap konusuna değinecek olursak çoğu plastik hormon bozucu bileşikler içerir ve bunları biz ısıttığımız zaman, daha doğrusu yemeğimizi plastik kaba koyup mikrodalgada veya herhangi bir farklı yöntemle ısıttığımız zaman, bu normal fırın olur. Yani bunlarda kullanamadığımız için asıl mikrodalga bize batıyor.
Yani gidip de sen plastik kaptaki bir şeyi ocakta ısıtmaya çalışmıyorsun. Çünkü alttan direkt deliyor, eriyor zaten ama mikrodalgada bunu yapabildiğin için bu tip riskler ortaya çıkmış oluyor. Ve bu hormon bozucu bileşikler ısınıp bizim yemeğimizin içine karıştığında biz bunları böyle taksit taksit vücudumuza alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Bir miktar tabii ki vücudumuz bunu tolere edebiliyor. Müthiş bir mekanizma, makine olduğumuz için birazını tolere edebiliyoruz ama sürekli bu yüksek miktarda plastiğe maruz kalmak uzun vadede çeşitli sağlık problemlerine yol açabiliyor. Hormon dengemizi sapıtabiliyor. Bunlardan en çok adı geçen de o B P A'dir. B P A. Kanserden tut, tiroid bozukluklarına, işte obeziteye kadar varan böyle bir sürü şeye yol açan bir bileşen bu. B P A içeriği olsun olmasın mümkün olduğunca tüm plastik kaplardan pişirirken ya da yemeği ısıtırken kaçınmak burada önemli. Tabii ki bazı yiyeceklerin böyle üzerinde yazar özellikle. Mikrodalgada şu derecede ısıtmaya uygundur diye bu tip kapları kullanabilir misiniz? Satın aldığınız markaya, firmaya güveniyorsanız ve gerçekten gerekli testler yapıldıysa kullanabilirsiniz. Bunu da şunun için söylüyorum. Bazı hani diyet yemeği falan getiren firmalarda direkt paketli geliyor mikrodalgaya atıp tüketmeniz için. Bu tip firmalar genellikle zaten mikrodalgada belirli sıcaklık limitine uygun kaplarla bunu koyuyorlar. Mikrodalga ile ilgili bir diğer konu, bunu bir ısıtma aracı olarak kullanmak. Evet, çok güzel, çok pratik ama pişirme aracı olarak kullandığımızda o kadar da iyi sonuçlar alabildiğimizi söyleyemiyoruz. Çünkü besinlerin içerisinde söyledim ya, bazı zararlı şeyler vardır. Hem gıda zehirlenmelerine yol açabilecek patojenler, bakteriler gibi şeyler bulunur besinlerin içerisinde çiğken. Ve mikrodalgada biz bir şeyi pişirirken diğer yöntemlere göre çok çok daha belki on kat daha kısa bir sürede bunu hallettiğimiz için, yüksek sıcaklıkta uzun süre yiyeceği tutmadığımız için besinleri bu zararlılardan arındırmak çok kolay, çok mümkün olmuyor. O yüzden yapabileceğiniz en iyi şey yemeğinizi yine klasik usullerle hazırlamak. İşte fırında olabilir, ızgara olabilir, şudur budur. Yalnızca yemeden önce ısıtmanız gerektiğinde ısıtmak. Ya gidip de orada yemek yapmaya çalışmayın yani bir zahmet. Evet, bir toparlayalım şimdi. Sonuç olarak Muz Reis ne yapalım? Mikrodalgaya güvenelim mi? Çıkarıp çöpe mi atalım? Atmanıza gerek yok arkadaşlar. Yiğit, senin de atmana gerek yok kardeşim.
Evet tamam, eyvallah.
Mikrodalganın zararlı olduğuna dair bir bulgu günümüzde yok. İleride bununla ilgili bir şey olursa tabii ki bir güncelleme videosu yine çekeriz. Ama şimdilik güncel veriler ışığında sağlıklı ve pratik bir ısıtma yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Yalnızca dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Birincisi, plastik kaplardan kaçıyoruz. İkincisi, bazı yiyeceklere mikrodalga çok garip tepki verebiliyor. Mesela pastırma. Burada baconla ilgili çok fazla çalışma var tabii, yurt dışında çok tüketilen bir şey olduğu için. Bizim ülkemizde de işte pastırma mikrodalgaya çok tepki veren bir şeydir. Çok hızlı ısınıp böyle bir anda çılgınlar gibi hareket etmeye falan başlayan şeylerden biridir. Bunun gibi bazı yiyecekler daha var böyle TikTok'ta falan <laughs> filan, Instagram'da görebilirsiniz. Bu tip şeylerden yine kaçınmanız gerekiyor. Bir de mikrodalganız eski ise, camı çatlaksa falan filan buna bir dikkat etseniz yeterli olacaktır. Onun dışında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler varsa yine yorumlar kısmında yorumlarınızı, sorularınızı bana iletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayanın <laughs> Ee, beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz yeni videolardan <laughs> haberdar olmak için şuradan abone olup aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayın. Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın. Bence güzel oldu ya.